Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün evimizin işlemlerini biz yapmaya geldik. Taş villamızın. Bugün ne yapıyoruz hayatım?
Şimdi bugün taşların içindeki harçları suluyoruz. Suluyoruz ki çok daha sağlam olması için. Ustalar böyle söyledi. Yağmurda olmadığı için biz şu an kendimiz suluyoruz.
Bugün çok sıcak gerçekten.
Sulamaya geldik.
Fethiye'de bayağı bir sıcak var. O yüzden bunları tamamen sulanması gerekiyor ve bunların harçların birbirini tutması gerekiyor. Şimdi işlemi Emrah'a bırakıyoruz ve Emrah sulamaya başlıyor. Evimizin bugün yapım aşamasında 5. günü. Az kaldı diyelim inşallah. Bir 5 güne kadar inşallah biter diye düşünüyoruz. Hemen sulama videosuna geçelim hayatım. Sen bir evimizi sula, ne dersin?
İyi olur.
<laughs> Su iyidir.
Su iyidir.
<laughs> Gün merhabalar dedik ama başımıza gelmeyen kalmadı. Bir önceki dediğim gibi tanıtımda size sulama videosu çekecektik. Ama maalesef inşaattaki hasır tel ayağıma girdi.
Bakın, bakın.
Size onu da göstereceğim şimdi. Onun dışında hasır teli de göstereceğim. İlk defa yanına gidiyorum. Bayağı bir zorlu bir süreç atlattık. Bayıldım resmen. Çok kötü bir girdi yani. Ciddi ayağım çok kötü oldu. Neyse, olabilir. İnşaatta şunu söyleyeyim. Terlikle gelmeyin. Şimdi inşaatımızın bugün 6. günü. Onu görmeye geldim ve telleri <laughs> görmeye geldim. Bakın size şimdi inşaatla ilgili olarak videolar paylaşacağım.
Batan
Hasır tel. Bakın şu şekilde. Bakın ayağımın son haline. Gerçekten çok canım yandı. O gün bayıldım falan hatta. Bayağı bir zorlu bir süreç atlattık ama çok şükür bunu da atlatmış bulunduk. Şimdi evimize geldik. Taş villamızın sedir ağaçlarını koymuşlar. Çok olarak da 6.
Ege beğendim.
günde neler yapmışlar.
Bununla ilgili
Evimizin videosu geliyor. Ta ta tam, burası çocuk odası. <laughs> Çok güzel olmuş. Bakar mısınız? Şimdi sizi evi gezdireyim bir. Yüksek kademeye çıktım. Oradan video çekeceğim size. Çocuk odası kısmı. Görüyorsunuz ne taraftayım ben şimdi. Evin öbür ucuna geldim. Sol taraf yatak odası olacak. Onun camı ön tarafa, vadiye bakacak diye düşündük. Burası da bu şekilde çocuk odası. Arada şöyle bir metre kadar bir boşluk bıraktık. Arkadan geçecek bir yol olacak kadar bir boşluğumuz var. Bakın oradaki duvarlar da bitmiş. Görüyorsunuz. Şimdi biraz da sedir ağacının özelliklerinden bahsedeceğim size. Bizler 12'ye 25'lik bir ağaç, yaklaşık olarak 2,5 metreye yakın bir enle aldık bunu.
25.
Genişliği 2,5 metredir. Bakın bunlar yukarıdaki taşları taşımak amaçlı kullanılan sedir ağaçlarıdır. Ve çok güzel bir kokusu vardır. Evin içerisine çok güzel, çok hoş bir kokuyla gelir. Bakın şimdi burası çocuk odamız. Buraya bir pencere takılacak. Çocuklar buradan üst kademeye geçebilirler diye düşündüm. Buraya bir oyun alanı yapmayı düşünüyorum biliyorsunuz. Şu tarafa da bostanlık bir alan yapmayı düşünüyorum. Tabii yavaş yapım aşamasında fikirlerimiz değişebilir. Bakın şimdi ön tarafa doğru geçeyim. Merdivenlerden ineyim. Hatta merdivenlerden inmeden önce size şu yandan bir görsel göstereyim. Yukarıdayken. Bakın evin ön kısmı da bu şekilde olacak. Benim çok içime sindi. Çok güzel. Çok beğendim. Ev zaten bu kısmı böyle dümdüz olmayacak. Üçgen şekilde çatı şeklinde çıkacak. Daha sonrasında da çatı bir üçgen bir çatı olacak. Çok tatlı olmuş. Çok beğendim açıkçası. Taşların uyumu da çok güzel. Buna bir de beyaz bir derz dolguyla yapacaklar. Odasının içerisinden giriyorum. Hazır ustalar çalışmıyorken onları rahatsız etmeden içeri girdim. Burası evimizin içi. Bu taraf dediğim gibi yatak odası, iskele kuruldu. Buralar üst kademelere çıkılıyor. Şimdi bugün de sedir ağacı oralara da koyulacak. Burası lavabonun camı gelecek. Bakın bu şekilde. Bakın sedir ağacının güzelliğine. Kokusu mis gibi. Şu an <laughs> göndermek isterdim kokusundan ama size maalesef öyle bir özellik çıkmadı. Ev çok içime sindi. Boyu 2.60 evin. Bakın. Sedir ağaçlarının maliyetiyle ilgili olarak da sizlere bilgi verebilirim. Metreküp başına satışları var. 15.000 lira kadar bir metreküp fiyatı vardır. 15.000 metreküp fiyatını bize yaklaşık olarak 1.200 desimetre küp olarak harcamamız oldu. Yaklaşık 1, 2, 3, 4 ve 5 camımız var. Bunlar için ön camımız biraz büyük olduğu için ona fazla gitti. Yaklaşık olarak 15-16 bin lira gibi bir rakam tuttu. Bir de nakliye ücreti ödedik. Yaklaşık 17 bin lira tuttu. Şimdi evimizin giriş kapısını şu karşıdakinden yapacağız. Çünkü orası biraz daha yanda kalacak. Oraya bir merdiven yaptıracağız. Bu önde bulunan kısım ise o camın geleceği kısım. Şimdi ustalarımız çalışmaya geliyorlar. Ben şimdi çıkayım ufaktan. Camlarımızı göstermiştim, gelmişti. Sedir ağaçlarımız da bu tarafta gördüğünüz gibi çok güzel. Sedir ağacımız mevcut. Bakın bunlar daha büyük olanlar. Bunlar diğer camların üzerlerine konulacak. Çok tatlı, çok şirin bir sedir ağacı. Bu arada biz foseptik çukurumuzu değiştirdik. Biliyorsunuz foseptik çukuru şu arabanın hemen yanındaydı ama biz bu tarafa aldırdık. Çok uzak olduğunu düşündük eve çünkü. Bakın.
Buraya yaptırdık. Biraz daha ileri aldık. Camlarımız burada. Şu kahverengi camı salonun giriş kapısı yapacağım. Kilitli çünkü. Bunların hepsini de rengini farklı bir renge boyatacağım. Gri düşünüyorum. Bakın evimizin son aşaması bu şekilde. Çok tatlı bir ev oldu bence. İnşallah içime siner. Ufak tefek kazalarımız oluyor. Aslında çok ufak da denmez. Hasır teli gördükçe <laughs> gerçekten çok kötü oluyorum. Çünkü bayağı ayağıma geçti bakın. Şu durumuma bakın. Gerçekten bildiğiniz bayıldım falan arsanın içerisinde. Allah kimsenin başına vermesin, kötü bir durum. Ama bunlar tabii olacak. Siz siz olun, biraz daha spor ayakkabı, daha <laughs> üstünüz kapalı kıyafetlerle gelin. Ama burası da çok sıcak olduğu için ilk defa terlik giyeyim dedim. Maalesef başıma gelenler geldi. Bakın buraya da foseptiğimizi de kazdırmıştık. Bugün inşaatımızda 6. günümüzdü. Evimiz bu şekilde tamamlanıyor ve az kaldı. İnşallah 4-5 güne bitecek diye düşünüyorum. Çok güzel olmuş. Benim içime sindi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bizim içimize çok sindi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.